Ee, daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugün özel mi toplantınız? Cenazem mi var ışıl ışılsınız? Ee, daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kasıldınız?
Kes kes müzik müzik etsen. İn ablacığım aşağı in.
Tugi.
Aslan Soykan. Hepsini ister, hemen ister. Ona iyi bakın. Her yerde göremezsiniz böylesini. İnsan suretli, narsist, manipülatör bir canavar o. Ama beni susturamayacak. Ne o, ne de pek kıymetli annesi Hülya Soykan.
Anne ben seninle defalarca konuşmadım mı? Benim hayatıma karışma.
Karışmayayım da hepiniz hizadan çıkın, öyle mi?
Sen mi hizaya sokacaksın bizi?
Kim sokacak başka? Biriniz ilaçlarla ayakta duruyor, biriniz internette her tarafını teşhir ediyor. Sofraya gelmedin sen, sofraya. Ben sana bunun hesabını böyle sormadım ama.
Ya bir haftadır benim yüzüme bakmıyorsun. Senin bu mu hesap sormaman?
Rezil ettin çünkü beni. Özür dileyip gönlümü alacağına teki için kalkmış anneni sorguya çekiyorsun burada.
Bak şimdi arkana yaslan, sana ne yaptığını anlatayım anne. Ortada sadece ilgi çekmek isteyen ama sürekli kontrol altında tutulan bir kadın vardı. Sen gittin onu buldun bana haber vermeden. Tehdit ettin, klasik Hülya soykanlığını yaptın. Bağırdın, çağırdın, arının kovanına çomağı soktun. Ondan sonra da kadını bizim üzerimize saldın.
E senin yaptıkların ne olacak ha? Çıkarıp göstereyim mi fotoğrafları? Burada bende de var hepsi.
Ben, ben kimseye bir şey yapmadım. Sen beni çıldırtmaya çalışıyorsun şu anda. Hı? Tamam bak ben gayet sakinim.
Senin tuzağına düşmeyeceğim. Ben kimseye bir şey yapmadım. Dün benim mekanımda yapılan bütün kepazeliğin sorumlusu sensin. Ve sana bak, güzel güzel söylüyorum. Benim hayatıma lütfen karışma.
Çok iyi oldu bunu söylediğin. Hani bir annenin oğlunu korumaya çalışması suçmuş. Bilmiyordum, gerçekten bilmiyordum. Çok iyi oldu.
Annem, bak bu ailede kimsenin senin tarafından korunmaya ihtiyacı yok. Ancak ve ancak senin bu davranışlarından insanların korunmaya ihtiyacı olabilir.
Nankör. Bana layık bulduğun laf bu mu? Bak diğerleri ne derse desin sen diyemezsin. Ben ömrümü adadım senin için. Bütün dünyayı karşıma aldım. Ha bu mu karşılığı? Ha? Senin karşında düşmanın yok. Annem var. Ben ne yapıyorsam senin iyiliğin işi yapıyorum.
Yapma. Yapma. Bu şekilde, bu şekilde yapma. Anladın?
Yeni bir kız arkadaşım varmış. O yüzden gelmemişsin sofraya.
Kim söyledi bunu?
Amcan söyledi, o görmüş.
Ee, sana ne bundan?
Bana nesi? Eğleyeceksin tabii göynünü oğlum. Ama dikkat et de bu voltadaki gibi bu kıza da uğraşmayalım sonra.
Benim hayatıma karışma. Tamam mı?